Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG'de kendi profil fotoğrafınızı koymayı nasıl becerirsiniz? Mesela burada şimdi avatarı değiştirebiliyorsunuz. Bakın burada sosyal ağlar. Burada bakın benimki böyle. Kral Kobra arkadaşlar. Şimdi size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi buradaki invitra değil pardon. Buradan ayarlara gidiyorsunuz. Burada Google var. Buna bakın, burada mevcut hesap Google var. Şimdi siz buradan Google'a girip mesela Facebook, Twitter, istediğiniz hangi hesaptaysanız o hesaba girip oradan profil fotoğrafınızı değiştirdikten sonra bu oradaki profil fotoğrafı bu tarafa yüklenecektir arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın. 2 dakika çıkaralım arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar, ben Google'a gireceğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Annemin telefonudur. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Bakın. Kral Kobra. Orada da Kral Kobra vardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi size bunun da taktiğini gösterdim. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benle arkadaş olmak istiyorsanız Berat 6. Berat 6 yazsanız ben çıkarım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi. Bay bay.